Mehmet Şimşek'ten onay çıktı, emekli ve memur zammı belli oldu. TÜİK tarafından açıklanan Şubat ayı enflasyon rakamlarının ardından memur maaşı ve emekli zammı için rakamlar belli oldu. İki aylık enflasyon verisinin ardından Temmuz zammı için Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi şimdiden yüzde on bir virgül elli üçlük artışa hak kazandı. Memur maaşı zammı içinse enflasyon farkı daha ikinci aydan garantilenmiş oldu. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklanacak olan enflasyon verileri için bekleyiş sürüyordu. Açıklanan verilere göre, enflasyon rakamları Şubat ayında aylık bazda yüzde dört virgül elli üç, yıllık bazda ise yüzde altmış yedi virgül sıfır yedi arttı. Yıllık enflasyonda on beş ayın zirvesi yaşandı. Yılın ikinci enflasyon rakamlarından sonra memur ve emekli zammı için rakamlar belli oldu. Memur ve memur emeklisinin ise iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısı için yüzde on toplu sözleşme zammı bulunuyor. Başka bir deyişle, Ocak-Haziran, Haziran dahil arasındaki enflasyon yüzde onun altında kalırsa memurlar enflasyon farkı almayacaktı. Ancak memur ve memur emeklisi açıklanan yüzde dört virgül elli üçlük enflasyon rakamı sonrasında yüzde onluk zammı daha ikinci aydan garantiledi. Emekli o zammı cebine koydu. Öte yandan Enflasyon Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emeklisi maaşları üzerinde kritik öneme sahip enflasyon rakamları sonrası milyonlarca kişi Temmuz zammı için hesaplamalara şimdiden başladı. yüzde dört virgül elli üçlük Şubat rakamı sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi şimdiden on bir virgül elli üçlük zammı cebe koydu. Bakan Şimşek'ten emekli maaşı açıklaması. Hazine ve Maliye Bakanı seçim öncesi artan emekli maaşına ek zam beklentilerine ilişkin bugün yaptığı açıklamasında, bütçede tüm imkanlarımızı emekliler ve çalışanlar için seferber ettik. Bunu etmeye de devam edeceğiz. Ülkenin imkanları arttıkça bunları adil olarak değerlendireceğiz, ifadelerini kullandı.